Efendi Hazretlerimizin damadı Şehit Hızır Ali Muradoğlu hocamız. Kabri şerifindeyiz kardeşlerim. Efendi Hazretlerimizin kabrine çok yakındır. E, hemen hemen kardeşlerim Efendi Hazretlerimizin kızı e, Fatma annemiz, e, Şehit e, Hızır Ali hocamızın eşi. Sohbette dinlemiştim. E, e, Şehit e, Hızır Ali hocamız camiden çıktığı zaman e, cemaat dermiş, ya hocam hemen çıkıyorsun eve gidiyorsun, hiç bize zaman ayırmıyorsun falan deyince efendim o da dermiş ki ben e, hanımım hasta, hanımımın bakımıyla uğraşıyorum, o yüzden hemen eve gitmek durumunda kalıyorum buyurmuş. Böyle bir mübarek bir zat. E, hocamızı rüyada bir tanesi görmüş, e, ne, nasılsın, na, ne durumdasın falan diye. E, bu hocamız mübarek demiş ki şehit, e, hanımıma bakmış olduğum hizmetten dolayı Allahu Teala kabrimde bizzat beni kendisi karşıladı buyurmuş. Allahu Ekber. Yani bak kardeşlerim, işte eşler birbirine Allah için baksınlar. Annelerimize, babalarımıza, eşlerimize, kardeşlerimize, yani Allah için hizmet edersek Allahu Teala onları zayi etmez. Burada büyük bir vaaz var. Allah'ım hayırlı kullarından eylesin. Amin. Böylece birkaç kıssa anlatmış olduk. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. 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 Hızır hocamızın feyiz çeşmesi. Rabbim onlardaki feyizden, onlardaki aşktan Rabbim bizlere de nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.